Kaldıramayacağı yükü yüklememe meselesine gelelim. Ne demek bu? Şimdi biz kendimizde bilelim. Buradan bakın ne kadar insanız. Her insanın şu andaki burada bulunan bu güzel cemaatin her bir ferdi normal maddi bir yükü bile taşımakta aynı mıdır? Mesela birimiz var ki 20 kiloyu taşısak uf nefes nefese biteriz. Birimiz vardır, adam sporcudur, kendini iyi geliştirmiştir, yük taşımaya alışıktır. 50 de taşır, 100 de taşır, taşır yani. Nasıl ki bu böyleyse hayatın içerisindeki sorumluluklar da öyle. Hepimiz aynı oranda da koşamıyoruz. Diyelim ki Allah'ın dinine hizmet noktasında. Öyle gençler ben biliyorum ki vallahi yürümeyi unutmuşlar. Ben o gençlerin ayaklarının altındaki toza kurban olurum. O gençler çok güzel gençler ve o gençler var elhamdülillah. Siz görüyorsunuz görmüyorsunuz ben bilmem ama ben görüyorum. O gençler var, yürümeyi unutmuş, koşuyor, küheylanlar gibi koşuyor. Ben bazen tutuyorum onu, diyorum ki çatlayacaksın. Diyor ki hocam koşalım ya, bir müddet sonra bakarsın koşamam diyorum. Bir şey demiyorum ama arkasına ona dua ediyorum. Sen bu çağın musabısın diyorum. Allah senden ebeden razı olsun, seni muhafaza etsin deyip ona dua ediyorum. Allah o gençlerimizin sayısını çoğalsın inşallah. Bir de şöyle gençlerimiz var, ara sıra koşuyor. İşte canı isterse koşuyor. Bir de şöyle gençlerimiz var, zorla itekleyerek işte yürütebiliyorsun ancak. Bir de şöyle gençlerimiz var, iteklemeye de gelmiyor. Yani adam yatmaya gelmiş. O gece gündüz yatma, onun işi o. İşi gücü yatma, yatarken de bir de ona buna çelme takma var biliyorsunuz. Çok yatan adamın yapacağı iş odur. Böyle böyleleri de var. Şimdi herkesin kaldıracağı yük aynı olmaz da sen terbiye etmeden herkesten aynı şeyi beklersen bunun adı beklentide itidalsizlik. Ve beklentide itidalsizlik ilişkileri bitiriyor. Ya perişan oluyoruz. Ben seviyorum falancayı, sevdiğim için sevdiğimden beklentiye girerim. Sevmediğimden niye beklentiye gireyim? Ama o sevgimindeki dozajı ayarlayamadığım için beklentimi de ayarlayamıyorum. Beklentideki o ayarsızlık bana ne diye dönüyor biliyor musunuz? Hayal kırıklığı. Ve bu kardeşiniz bunu çok yaşıyor. Şimdi bunları anlatıyor ya, siz zannediyorsunuz ki bu hoca insan sarrafıdır, her şeyi o biçim biliyor. Yok öyle değil. Vallahi bunlar sahada benim gördüğüm, tecrübe ettiğim ve çoğu zaman da tecrübe biliyorsunuz nedir? Nasıl bir tarif yapılıyor? Hayatta yediğiniz kazıklardır tecrübe. O tecrübelerle ortaya çıkan şeyler bunlar. Dolayısıyla her zaman bunu söyleyen adam işi çok iyi bilen adam falan değildir. Ama işte üzerimize alıyoruz ki yapmaya çalışalım. İster istemez seviyorsunuz mesela. Diyelim ki bir talebenizi sevdiniz. Umut besliyorsunuz ya. Diyorsunuz ki bundan iş çıkar.
Bu böyle olur, şöyle olur diyorsunuz. En büyük acıyı ondan çekiyorsunuz. Ya niye fazla beklentiye giriyorsun? Makul olsun. İnsan bu neticede. İnsan bu ya. Makul olsun ya. Sen de rahat et, o da rahat etsin. Onu da sıkıntıya sokma, kendini de sıkıntıya sokma. Bir de şu da var benim güzel kardeşlerim. Sevgi karşılıklı yük. Seviyorsunuz ya, size yük. Seviliyor ya, ona yük. Bu karşılıklı yük her zaman güzel bir biçimde taşınmıyor. Ne yazık ki eğer sevginin dozajını ayarlayamazsanız adamı belki sevginizle perişan edersiniz. Çok sevmek de onu perişan eder. Makul olacak, makul. O manada itidal dediğimiz şey, denge işte bu ümmetin en temel vasfı değil mi? Bizim ümmetimizin en ayırıcı vasfıdır denge. Denge meselesini ortaya koyduğun zaman en önemli koyacağımız şey de nefretimizde de, öfkemizde de, sevincimizde de, sevgimizde de denge üzere olmak. Dengesiz bu manada hiçbir iş yapmamak.